İletişimde amaç minimum kelime kullanarak maksimumda bir şeyler anlatmak olmalı. Ama gelin görün ki birileri bir konuşmaya başladığı zaman sazı bir dizine koyuyor. Allah Allah, susmak bilmiyor. Diyelim ki bu konuşan insanın cümlesi Ankara'dan İstanbul'a gidecek. Cümlesini Ankara'dan gönderecek, cümle İstanbul'a varacak. Ama gelin görün ki bu adamın cümlesine bir bakıyorsun ki yola çıktım Mardin'e, düştüm senin derdine. Cümle Adana'da. Kardeşim, bu cümle Ankara'dan İstanbul'a gidecekti. Adana ne alaka? Oradan geçiyor Gaziantep. Gaziantep'ten de hızını alamıyor. Nerede cümle? Van'da. Bazı insanlar çok iyi konuştuklarına inandıkları için cümleyi direkt Ankara'dan İstanbul'a göndermektense şöyle bir tur attırıyor. Adana'ydı, Gaziantep'ti, Van'dı. Hadi hızını alamadı, bir de Erzurum yapsın. Sonra da Karadeniz'deki şehirleri gezer. Sen böyle yaptığın zaman karşıdaki insanın seni dinlediğini zannediyorsun. Oysa ki karşıdaki insanı canlı canlı mezara soktun. Seni dinlemiyor. Bir an önce çeneni kapamanı bekliyor. Sen zannediyorsun ki bu insan beni dinliyor. Hayır. Cümle Ankara'dan İstanbul'a gidecekti. Uzatma. Başka şehirleri gezdirme şu cümleyi. Neydi? Minimum kelime kullanarak maksimumda bir şeyler anlatmak.